E, buraya sizleri davet etmemizin nedeni e, İstanbul Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Okan Üniversitesi ve e, Belarusya Devlet Üniversitesi'nin ortak bir projesi için bu proje çerçevesinde yapılan deney sonuçları açıklamak üzere sizleri davet ettik.
When a receiver orbits around emitter on a circle
E, Solgun şu kaynak e, tepsinin etrafında dönüyor.
with a constant velocity v.
E, V şeklindeki sabit bir hızla dönüyor.
Bu şimdiye kadar e, çok çeşitli defalar e, denenmiş durumda ve doğrulanmış durumda. Parçacık fiziği deneylerinden bunu biliyoruz. Dolayısıyla onunla ilgili hiçbir e, sorunumuz yok. Ama soru şu, Einstein'ın özel görelilik teorisi bu dönen tabla sisteminde olduğu gibi ivmeli sistemlere uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? O konuda bizim teorisyenler olarak e, çok büyük şüphelerimiz var ve bu deneyde de onu ölçmeye çalıştık.
altmışıncı sayfasında Albert Einstein'ın, kitap Albert Einstein'ın ölümünden hemen önce son baskısını yapmış, bin dokuz yüz elli altı tarihli bir dipnotu var. Bu dipnotu benim zihnimi e, yıllar boyunca işgal etmiş bir dipnottur. Dolayısıyla deminki tepsi örneğinde tepsinin ivmelenmeye geçmesiyle beraber ışıması gerekliliği zaten e, öngördüğümüz ve e, demin gösterdiğim şekildeki bir davranışın ortaya çıkmasının zeminini oluşturacak bir e, resimle karşımıza geliyor. Bu deneyleri CERN'de yapmadık. Bu deneyleri e, Amerika'da yapmadık. Bu deneyleri piyaz köfte yediğimiz mekanların hemen yanı başında, tramvayından indiğimiz sevgili üniversitemizin kapısında, tramvayından indiğimiz sevgili üniversitemizin e, nükleer fizik laboratuvarında, Şehzadebaşı'nda direkler arasında e, yaptık. Bence bu çok önemli ve öğrencilerimizin en çok e, bunun da övünmeye hakları olduğunu e, düşünüyorum. E, halkımızın bunun da övünmeye hakları olduğunu düşünüyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.